Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar kendi yaptığım arka planda ses var. Bakın.
Oynayıcının dikkatini dağıtır mı?
Arkadaşlar, artık arka planda sesler olacak.
Saatleri üzerine
Mesela şu an benim sesim duyuluyor.
It's go time!
Arkadaşlar, şarkı da duyuluyor mu? Evet, herhalde duyuluyor. Bu çok kısa bir video olacak. Arkadaşlar, artık videoların arkasında böyle şarkı olacak. Ben de size bunu göstermek için denettim, yaptım. O zaman bay bay. Bay bay.
Çizdir. Roblox'la alakası yok.